Selamünaleyküm, hayırlı cumalar diyerek başlıyoruz yine videomuza. Start Stop Sakarya olarak. Tuncay abimiz İzmit Kocaeli'den geldi. Aracına bu sefer Start Stop modülü değil, cam kaldırma modülü uygulaması yaptık. Sanırım İzmit'te işi çözememişler. Birkaç yere göstermişsin. Öyle söylemiştin.
Yoğun araştırmalar sonucu seni buldum.
Evet, bizi de internet üzerinden buldu ve tercih etti. Sağ olsun. Teşekkür ediyoruz. Şimdi aracına cam kaldırma modülü uygulaması yaptık. Tabi yani bazı ustaların yapamamasının nedeni var. Elektrik, elektronik bilgileri, yani elektrik bilgisi olup elektronik olmadığı için sol kapıyı ayarlayamıyorlar.
Aynen.
Diğerleri zaten standart. Neyse, sonuç olarak sol kapıyı da biz ayarladık.
Evet.
Montajın sistemini zaten gördün.
Uygulayarak da göstereceğiz zaten.
Tabi. Montajda işçilikte nasıldık abi?
Süper.
Süper mi?
Aynen öyle.
Neredeyse fabrikasyon gibi yapmaya çalıştık.
Orijinal. Aynen öyle.
Evet. Şimdi şöyle yapalım, ben camları bir göstereyim. Tüm camlarımız açık. Camlar zaten orijinalinde de kalkarken biraz yavaş kalkıyor galiba.
Evet. O bizimle alakalı olan bir şey.
Tamam.
Arabayla.
Bir temizlik gerekiyor muhtemelen ya da cam filmlerinden olabilir. Kilitleyelim abi sana zahmet. Şu an kilitlediğimizde ön iki cam aynı anda kalkıyor. Sonrasında sırayla arka camlar kalkarak en son bizden taraftaki camı da kaldırdıktan sonra işlem tamamlanmış oluyor. Bu cam biraz daha rahat kalkıyor diğerlerine göre.
Evet.
Evet. İzmit'ten gelen ve bizi tercih eden Tuncay abimize teşekkür ediyoruz. Bizden büyük veya küçük olması önemli değil. Bizim için herkes abimiz oluyor. <laughs> Başarılı diyorsun.
10 numara.
Eyvallah. Hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz. İlk karımız da bugün yağdı. Bugün cuma. Herkese hayırlı cumalar diyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günlerde buluşmak üzere inşallah.